Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün EGE_EREN F C kanalıma, yani yeni kanalıma e, cezalı FIFA çark videosu çekeceğiz. Yani F C yirmi beş Mobile. Arkadaşlar bu arada <laughs> yastık yorganın içinde çekiyorum videoyu, üşümekten hep yorgana şeye sarıldım. E, neyse hadi başlayalım. İlk önce görevimizi seçeceğiz buradan arkadaşlar. Eğer yapamazsak cezamız olacak. Anladınız mı şimdi? Çok korkuyorum ulan. yüz altılık gol giderse falan diye. Oğlum, oğlum kendime bakınca özürlü gibi duruyorum kamerada. Kendime doğru bakarak bakınca. Teknik ceza sahası dışından gol at. Allah kahretsin. Allah resmen kahretsin ya. Ne biçim iştir. İlkten gelen göreve bak abi. Ben teke tek de aslında normal gol atabileceğim mi? Şimdi zor rakipler oluyor yani. Gerçi benim şeyim bayağı düştü uzun süre oynamadığım için. E, kupam falan, o yüzden şey olabilir yani. Güçsüz rakipler gelebilir. Arkadaşlar şimdi oynaya basıyoruz. Oğlum kendimi bir garip hissettim. Kameraya bu kadar çok bakınca az önce. Ee, tamam. Şimdi teke tek. Ee, çok korkuyorum. Abi az önce bir denedim. Acaba ne kadar şanslar çıkacak şu yüz altıda geçti kolü silmek cezalarda. Ee, yani kaç defa çevirdim? beş defa çevirdim. iki defa çıktı. İlk çevirişte o çıktı. Sonra iki tane yaptım. O, olmadı bir daha. Sonra bir süre çıktım. Tekrar girdim. on dakika sonra tekrar direkt o çıktı ilkten. Yani ilk çevirişlerde yoksa direkt o mu çıkacak oğlum, bu ne? Arkadaşlar bu arada dünkü Galatasaray az yapmıyorum maçı. Rezaletti. Fener'i tebrik ederim. Ama bir Galatasaray, dün Galatasaray rezaletti diyorum. Yani başka diyecek bir şey bulamıyorum. Abdülkerim olmasa sekiz yemiştik arkadaşlar. İnşallah internet kasmaz. Allah nereye gidiyorsun kol? Oğlum internet kasıyor ya. Ulan Johnson. Çok güzel geçecekti Passat. Hadi be ulan, buraları zorlayın da ceza sahası dışından bir gol atalım. Aha yaptım direkt onuncu dakikada yaptım arkadaşlar. Çok klas bir gol Ashley Cole'len. Tek sorun adı klas değil. Gol klas ama adamın adı klas değil. Yani Cole ne abi? Ashley Cole ne Allah aşkına? Ndombele daha güzel.
Veya Kaka bile daha güzel. Leita Kaka. Ka- Türklerde öyle isim olsanız çok kötü olurmuş ha. Kaka diye de anlamına göre herhalde olmaz yine de hiçbir türlü. Ne saçmaladım oğlum ben, hadi maça devam. Lan oğlum hadi hadi, bunlar benim için çerez lan bu adamlar, hadi. Allah seni ne yapmasın Johnson. Artık hiç korkmuyorum ceza sahası dışına gol attım. iki de gelirim ceza sahası dışından tabii, yoksa üç atacağım toplam bence. Ah, yeme aferin. Ben hiç ayaklatmam şu kaleci şeyleri. Ya bir yürü git beyin sporcusu ya. Allah kahretsin. Aha top kaptırmamışız. Eşnikol. Eşnikol top kaybetme diyecektim, kaybetmiş. Ananı. Lan orada niye kastı o şimdi, ben gole gole atacaktım kasması. Abim videoya başlamadan önce internet asla böyle değildi. Yani telefonla alakalı, internetle alakalı bu videoya başlamadan önce asla hiç böyle olmuyordu. Eh ilk gol, ay ikinci gol olmadı ceza sahası dışına ya. Tam çizginin bir dış kısmındaydı. Yani o sayede şey olacak. Johnson yaptı ortayı. Zirkzee vuramıyor. Johnson'ın var. Ne oluyor lan, kimi? Oğlum bak. Allah lan, salak gibi gittim adamın şeyine. Ben de kenarına. Hoppa, yeni transfer. Bu arada yüz dört genim. Bu arada şurayı kapatmayayım ya. Şurayı kapatayım. Lan oğlum şimdi kendime bakınca daha yamuk çıkıyorum. Dur kendime bakmamam lazım o zaman. Ben oğlum her yerim yorgan içinde ya. Her yer yorgan ya. Arkadaşlar yani bir yorumlara yazın e, benimle V S atmak istiyorsanız. Ama bir de bir abone olursanız ücret olarak, yani gönlünüzden koparsa o bir abone ücret lütfen yani. O kadar emeğimizin karşılığı sizinle oynuyoruz, şey yapıyoruz, zamanımızı şey yapıyoruz. E, yani abone olabilirsiniz bence karşılık olarak. Arkadaşlar bu arada maalesef çok soğuk, böyle uzanıyor modunda falan yani kamerada normalde oturuyor olmam lazım ama ne yapayım, çok üşüyorum. Organların arasında biraz da örtüneyim. Ya bir yürü git, şarjım da yirmi olmuş. Şu okuldaydı telefon zaten. Yani okuldaydım. Şarjı nasıl bitiyor? Ee, full kapalıyken. E, o kadar durdu durdu. Ya, ulan kendimi çekmiyormuşum sırada, o kadar da değil. Hadi yatıyor olabilirim de. Hakan! Ama kaleci. Kimdi lan kaleci? Keşke plase verseydi. Power shot atsaydı.
Of, o Zirkzee'nin kafası koptu resmen. Lan oğlum dur, sprint basma. Oğlum bu Kenan'la ben ne salaklaşıyorum Kenan'la karşı karşıyayken. O ne yapıyor lan? Ya hocam bir... Ya Allah Allah. Ya oğlum iyice yamuklaştı ekran. He, ben yapmamışım. Ben bunu ters tarafa mı alsam, kendime baktım. Her kendime baktığımda yamuk duruyorum. Ayda. Neyse ben o bir golü attım ya, o yeter bana abicim. O yüzden ilk maça ilk başladığımızdaki performansımla oynamıyorum. Uf, rovaşatı Allah. Ne Cucurella top mu kaptırılır ulan? Topçu mopçu değil Cucurella. Allah, faul mü var yoksa taç mı? Evet, taç. Of of. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hadi lan, sanki gol mü atacaksın orada, ne bir saat bekliyorsan Ronaldo musun? Eşnikol maçın adamı olacak adeta. Hayır yeme ha. Kendi adamı mı düşürdün oradan? Neyse zaten maç bitti artık. Şş, babalar sözünü tutar. Sanırım deplasman bizdik beyaz saray giydiğimize göre yani herhalde. Ama biz sol taraftayız, o nasıl olacak onu anlamadım da. Neyse ben bize deplasman diyeyim, yani deplasmanda kazandık gayet güzel bir şekilde. Şimdi hazırsanız diğer çarkımıza gidelim, çarkımıza. Arkadaşlar hadi bismillah. Lan niye olmadı lan oğlum. Heh. Artık hafta sonu bittikten sonra, yani hafta sonunda bittikten sonra direkt çarşamba günü bizim beden günü. Ya şimdi para gidecek ya. Süper Lig'den bir oyuncu alacağız yani. Arkadaşlar benim kadrom öyle dandik kalıyor bizim ligimizin oyuncuları. Gerçi Osimhen ne işte. De yani bir gol atacağım işte Süper Lig'den bir oyuncu alıp ben gidip ucuzlardan güçsüzlerden bir şey alacağım. Nasıl olsa bota atacakmışız arkadaşlar. Görev buymuş. Tamam ben bir çıkayım şimdi buradan. Dur. Arkadaşlar şimdi hatırladım, bizde Icardi var. Buradan yüz dört kendim yüz üçe düştüm Icardi'yi şey yapınca. Icardi var zaten, bunu da ceza çarkına koymuştum. Zirkzee'yle yer değiştirecekler abi. Hiç para harcanacak ama bir de Fred'in de yüz üçlü kartı çıkmış bakmayalı. Onu fark ettim. Hak etmiyorlar tabii. Osimhen de hak etmiyor, hiçbiri hak etmiyor. Dur şimdi ben burayı bir duraklatayım.
Arkadaşlar Beckham günlüklerinden botla bir maç yapacağız. Haydi Icardi, sana güveniyoruz oğlum. Arkadaşlar maç üç birden açtı. Ben atmadım tabii golleri. Direkt belirli bir dakika elli beş ya da altmış beş mi neydi tam hatırlamıyorum. Oradan maç sıcak üç bir olarak kısıldı. Bir de yani az bir süremiz var arkadaşlar yani gol atmak için. Az sürede atacağız yani. Bunu da hesaba katın, atamazsak falan yani. Oğlum kadroda çok sırıtıyor Icardi. Bunlarda da seksen üçlük diğeri Santrafor çok sırıtıyor. Altın adamlar çok sırıtıyor. Onlar da çok güçlü olduğu için, bize çok güçsüz olduğu için. Allah'ım yarabbim. Oha. Ulan offside'miş. Vur lan bari. Çok sinir oldum, vurasım geldi. Mesela bir power shot at. Bu arada power shot atmayı bilmeyenler için söyleyeyim. Yani biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ne bileyim ben bir başlarında bilmiyordum da tam. Rastgele oluyor sanıyordum. Şutu böyle sağa doğru kaydırarak şey yapacaksınız oradaki. Of, ağzıma bir şey oldu. Ya ağzım ne alaka? Hıçkırık gibi bir şey oldu işte yani. Icardi geçebilir misin sen bunları böyle? Icardi altmış ikinci dakikada. Mauro Emanuel Rivero Icardi. Ama gole bak be, Arda Güler gibi atmışlar. Arda Güler'in tabii da çok da güzel. Gerçekte de bunları yapalım. Bir de şöyle artistliğini yap, iyileş gel Fener maçında böyle yap. Arkadaşlar bu arada ama tabii tüm Türk takımlarını desteklerim yani. Yine de yani Fener'e de öyle yap diyoruz da yani Galatasaraylı olduğumuz için, yoksa tüm Türk takımlarını severim yani ben aslında. Öyle ne gerek var kavga etmeye abicim. Fenerli arkadaşlarımız üzülmesin burada, rencide etmeyelim. Bir Galatasaraylıyız diye Fener yani. Ama yarın Beşiktaş'ın hamsi avı var. Arada bir Trabzon'a sallarım öyle ama. Ulan basılmıyor şu tuşuna hayatta. Oğlum Icardi şovu var ha bugün. Lan gerçekte de böyle olsa. Var ya oğlum, dünkü maçta Icardi böyle olsa, Icardi olsa böyle olsa yani, bir de Icardi o maçta olup bir de böyle oynasa baksana adamın nasıl olur. Gerçi bunların bot olduğunu hesaba katmak lazım. Gerçekte hiç futbolcu Allah kahretmesin telefonu elinden düştü. Böyle olmaz. Hiçbir defansın yapacağı işler değil bunlar. Hadi hat-trick de yapalım. Icardi'nin Galatasaray'da hiç hat-trick'i yoktu değil mi lan sanırım? Yani var mıydı? Bence yoktu diye hatırlıyorum ben. Hep iki gol falan en fazla. Ama iki gol attı, maç sayısı çok fazla. Bu genelde hat-trick yapabileceğim maçlara gitti. Hep asist asist yaptım o boş yerlerde. O gerçekten çok iyi bir adam ya. O Manchester United'daki açılan o üç ikideki son dakika gol. Ulan atamadı sandım. Aynı öyle geldi öyle adamların ay, ara, peşinden iki adam, üç iki üç adam koşuyordu. Kaleciye doğru hızlıca koşuyordu böyle.
altı bir. Icardi. Ya abi kendime bak, şöyle bir garip oluyor. Allah'ım ya, adamlar ilk defa top aldı bizden. Yürü lan. Arkadaşlar bu arada geçen gün Nus Brawl'u indirdim. Çıldıracaktım oynarken ya. Ee, Cross beş yüz elli kupadan sıfır kupaya düştü arkadaş, bu nasıl iştir? Artistlik yapmanın sonuçlara katlanamadık. Yani güzel bir golümüz attık artistlik yaparken. Açı topu sağa sola çekerken ben atamayacağım. Oha üç numara lan yavaş ay. Yani Icardi asla üç numara giymemeli. Çok güzel goller attı. Dördüncü golü. İtalya Ligi'nin içinden geçerim diyor Icardi ben. Ben eskiden aralardaydım diyor. Ben de içinden geçebilirim o ligin. Süper Lig'i küçümsemeyin diyor Icardi. Johnson. Aslında pas atabilirdim. Offside yoktu sanırım. Adamın önündeyiz biz golün. Ya kasma ha, maç bitiyormuş. yedi bir. Icardi dört gol attı ve bu görevi de tamamladık. Oğlum çok garip duruyorum ya. Ee, tamam. Şimdi durun. Arkadaşlar şimdi ee, bunu da yapıyoruz. Yani tekrar görevimizi seçiyoruz. Bu arada ben okuldan yeni geldim arkadaşlar. Yani yorgunum. Ne diyor? Şampiyonlar Ligi'ne gitme, yarı pro zorluk muydu hangisi? Tam hatırlamıyorum. Ben buraya yarı pro diye hatırlıyorum diye yarı pro yazdım da zorluk da bayağı zor bir maçtı. Yani sonki maçımdan devam edeceğim ya. Of, abi ya. Arkadaşlar şimdi yazıyı okudum, gördüm alttaki. Yani profesyonel zorlukmuş bu. Daha da zor, yarı pro değilmiş yani. Ben karıştırmışım. Çok özür dilerim, daha da zoru. Oha lan, Lille Benfica'yı nasıl yapmış bu sezon Benfica'yı üç iki. Hmm, ya bu Lombardiya Inter aslında, Inter Milan. Hadi bismillah. Çok korkuyorum. Yani yapacak bir şey yok ama. Yani, yani canımı dişime takarak oynayacağım da. Kollu denk getirmek için. O çarka dok- ceza çarkını dokunmak bile istemiyorum abi. Ko- kol direkt o kol denk geliyor ne zaman işte kol geliyor ne zaman dokunsam ya. İlk açta. Eskiden burada Ultimate Team kartları gibi kartları koymuyorlardı o genlerdeki yani. Şey kartlarını koyuyorlar. Yani bu da Ultimate Team'de de bir değişik. Ee, yani böyle altınları, gümüşleri falan koyuyorlardı kartlara genelde.
Oğlum kasıyor lan Şampiyonlar Ligi'nde oyun. Bir de ben Dortmund'u almışım arkadaşlar. Salak gibi bir şey yapamıyorlar yani. Bir çalım atamıyorlar, bir şey yapamıyorlar. Hepsi topuktan topu açalım ne bileyim. La şu kulübeden adamı göremedik ya. Bir çekil kulübe. Yok yok, biz bunları kaybederiz oğlum. Ben bunları çok maç yaptım. <laughs> Maçtan çekildim elenmemek için. Bu zorlukları kazandım. Allah'ım ya Rabbim pasma ya. Ben bir şey yapmadım abi. Ben bunu saymam ama neyse hadi. Eğer kaybedersem vallahi saymam. Bu ne ya, orada ne biçim kastı, ben hiçbir şey göremedim. Topu en son filelere tam çarparken gördüm. Hiç o pozisyonu izleyemedim. Direkt orada oyun durdu komple. Ya uzun topla da gitmiyor. Git oğlum, git, git. Şimdi. Sen bir daha pas atma ya. Ben bunda asla auto atmamışım topu pas atarken. Hep ne fullleyip. Adamın ayağında sorun var demek ki. Hayda, top bize değmiyor ki. Aa, arkadaşlar bu ne ya? Ben Dortmund'a dilekçe yazacağım. FIFA'da oyuncularınızı düzel düzeltin diye. E, düzelsinler diye yani. Ya boş yaptım neyse ya hadi. Ya Allah'ım ya, Allah'ın kazması, ben o kadar sert mi attım? Hadi tam sert pasla vurdum da. O kadar sert yapmadan vurdum. Ya konuşmayı unuttum ya. Abi ben döveceğim bu oyunu ya. Hep tam en heyecanlı yerde kasıyor. Çok yavaşsınız oğlum ya, adamlara bak sen. Hayatımın en büyük hatası Dortmund'u seçmek bu arada. Uf, Emre Can'a bak be. Pek sevmem kendisini ama Neymar bir kere yaptı hareketten dolayı. Birazcık agresif bir oyun stili olduğu için. Bu arada çok güzel müdahale geldi az önce. Sabitzer. O da çalım atamıyor. Oyunda düzgün çalım yok. Anca topuktan topuğa yapıyor da. Yok abi, çok kötü yere gitti burası ya. Başta önü boştu da. Ya bu kim mesaj atıyor yine ya, Allah'ım ya. Ya abi kasma kasma. Ah al işte kazma herif ya. Ben oraya mı attım sanki salak. Böyle olmaz abi bu iş ya. Oyun çok kasıyor. Belki bu zamanlara bir şeye kalacaktık ya. Çok sinirliyim. Oyundan intikamımı almam lazım comeback yapıp. Ben saymam vallahi abi, kavga edersek diyecektim, kaybedersek diyeceğim ben. Ya abi salak mısınız siz, bir topu tutamıyorsunuz ayağında.
Allah, ben ona çalım için basmıştım lan. Salak top aldığında çalım at diye basmıştım ben ona. Sen müdahale yapmaya bastın. Allah'ın geri zekalıları. Abi bu oyun adama saçma şöyle. Bilgisayardaki bir bilgisayardaki oynayışıma bak, bir de buradaki Allah. Ha, bitti. Bitti bitti. Tamam zaten biz bu golü yedik ya, zaten bir nevi kaybedermişiz yani, o ilk golde sorun yok. Hala kasıyor, özetini gösterirken de kasıyor. Bunda da başta bir kastı. Özette bile kasıyor arkadaş ya. Ne salak o oyun. Allah'ım ya. Aa, gol at bir de oradan. Takım hiçbir şey beceremez abi bu seneki Dortmund. Eski Dortmund ruhu yok ki. Marco Reus'lu Dortmund, Lewandowski'li Dortmund yok ki burada. Aa, gol. Mesela başka kim vardı Dortmund'da güzel topçu? Yani Emre Mor Dortmund'a. Lan benim de kafam karıştırdınız oğlum ya. Bir sus tamam. Allah'ın salakları koşmayı bilmiyorlar ya. Bir baston yok, bir de Sabitzer'in sprintine bak. Belki baston orada sprint bile yapmadan koşuş haliydi yani. Gross. Brandt. Brandt. Brandt oğlum lan. Nasıl atamadınız oğlum bunları? Ya yok gitti abi maç ya. Tamam tamam. Hadi tebrikler Inter. Yalnız bir gol atarsak çok pis isyan ederim şu anda. O ilk gol için yani. Onun yüzünden kaybetmiş olacağız. Sabitzer! Sam Sommer. Çok güzel şut. Lan basmıyor abi, şu kafa şutları da bir te sağlık oluyor telefona. Tamam şimdi ceza çarkına gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi geldik çark uygulamasına. Ceza. Hadi bismillah. Ben çevirdim totem için. Allah'ım kol dışında her şey gelsin. Çok zorlamadım bilerek şey. Allah kol geliyor lan. Icardi'ye gel ama Icardi ya da kole gelsin benim için daha iyi bu arada. Icardi'de çok büyük saygım var benim çünkü. Az önce dört gol attı adam, şimdi gidiyor. Aga be Icardi. Ya oğlum daha çok üzülürüm şimdi. Kol gitse bu kadar üzülmezdim ya. Vallahi bak öyle yalandan söylemiyorum. Gerçek. Aman. Neyse. Arkadaşlar şimdi Icardi'yi sattım, orada yanında güzel ikonları buldum. Aa, yani hepsini toplayınca güzel para edecek. Ben daha Şampiyonlar Ligi fişleriyle de çünkü para alıyorum. Neyse Icardi de satıldı yanlarında. Bir kişi kaldı da satılmayan. Şimdi görev çarkına tekrar gidelim.
Arkadaşlar şimdi çeviriyoruz. Bu son olsun artık ya. Misafir gelecek. Ha bir de şarjımı da hesaba katmak lazım, on beş. Bota karşı, ha bota karşı ha, doksan artı da gol at diyor işte. Bu, bu bok gibi bir şey arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu maçı oynayacağız direkt. Buradan gelip benim aklıma çok güzel bir taktik geldi. Direkt topu tam böyle gollük yerde bekleteceğiz. Botlar öyle çok pres yapmıyor üstümüze. Presle oynamıyor üstümüze doğru böyle. Basmıyor direkt adamların üstüne. O yüzden ben orada birazcık topu tutabilirim yani birazcık onlara yaklaşmadan. Yani öyle tutarız. doksan artıları gelince direkt gol atmaya çalışırız. Mantıklı bence yani. Başta aklıma gelmemişti ama kuru koyarken. Lan bir de onlar şeyle başlayacak. Ha şimdi bizim sahanın burada dönecek top biraz. Öyle zaman geçecek. Allah'tan direkt çok ileriden başlamıyor. Akanji. Santrafor musun nesin Akanji? Akanji baba piro. Atmi- atayım mı? Hadi be. Daha çok erken gol. Çok güzel pozisyon geldi bir de. Yani daha süre çok erken, bari atayım abi ya. Çok atasım geldi. Daha böyle bitmez çünkü abi daha çok gol atarız. İstesek. O yüzden birkaçını atayım şu gelen pozisyonların. Evet, bir yerime oturamadım ki rahat. Abi goller gelecek şimdi. Ah. Kasma be hayvan herif be. Of, ona ana baba fıra. Lan yalnız biz gol atmaya çalışırken şimdi biz gol yiyeceğiz ve o sırada süre gidecek. Allah'ım ben böyle hakem başlarım. Hakem sanki sesimizi duyuyor ya. Allah gol yiyeceğiz Allah. Hakem sanki sesimizi duyuyor ya. Bilerek şerefsizlik yapıyor. Hakemleri hiç sevmiyorum ya. Özellikle bizim ligimiz. Bu artık bunu atmayacağım abi. Böyle dolaşayım birazcık. Hoppa, Maguire Baba Piro'yu pazara gönderdi. Ba- Zirkzee Baba Piro. Ki Baba Piro'nun karşılaşması itemler zaten. Lan dur çekil lan benim takım arkadaşım. Oğlum bu ne lan? Biz buradan asla gol atamayız bu arada. Ben birazcık girmem lazım. Tam doksan altıya gelmeden önce. Çok kalabalıklar çünkü Suriye ordusu gibiler yani. Böyle tam doksan artıya girerken bir atak yapacağım.
Adam yoruldu be top tutmaktan. Hayatımda asla bu kadar çok top tutan futbolcu yoktur hayatımda bir maçta. Dakikalarca tuttu adam yani, tek başına hiç pas atmadı. Hayır işte bu çok kötü oldu. Bu iğrenç oldu. Uzatmaya bakamayacağım şimdi. Allah kahretsin. Allah kahretsin gerçekten ya. Hemen ne bittin ya. Göremedik de kaç dakika uzatma aldığını. Bence hiç almadı ya. Neyse abi yapacak bir şey yok. Bir tane ceza yedik. Hadi ben şimdi oraya gideyim. Arkadaşlar artık da durdurmayacağım. Direkt buradan gideyim ya. Hadi. Hadi Allah'ım. Allah'ım sana güveniyorum. Ay ne ben ne dedim oğlum? Aa, pardon ya, ne diyeceğimi unuttum. Allah'ım sana güveniyorum ya. Hadi Allah'ım lütfen Allah'ım. Allah'ım kolden uzaklaş. Aha Icardi hala duruyor lan. Oh! Pas geldi. Kole gelmedi. Yalnız gelse sıçtık. Oğlum niye kolun üstünde dolaşıyorsun ulan? Hadi Icardi de geç ya. Yine pas olacak. Öf geç şu Icardi'yi ya. Sileyim abi ben Icardi'yi buradan. Dur bekle, çok Icardi var. Korktum giderdi. seksen üç Icardi. seksen üç. Allah yanlış bir şey sildik ha. Yap. Icardi'yi Icardi'yi sildim. Yanlışlıkla bir şeyi daha sildim. Ç- çeviriyorum tekrar. Hadi kole gelme, kole gelme, kole gelme. Messi'ye de gelme. Messi sevdiğimden dolayı Messi'ye gelme. Sonra Icardi zaten gitti ki sevdiğimi kaybedemem. Oh. Tamam arkadaşlar şimdi ben zaten silerim. Artık daha fazla gir çık yapamayacağım şimdi videonun içinde. Ya videoyu kapatacağım ben abi artık. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Of kendimden geçtim. Uykum çok vardı. Dün uyuyamadım maçtan sonra. O lanet maçtan sonra. Neyse arkadaşlar hadi bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.